İlker başladık arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Yediymiş lan. Allah'tan kesmedim, orada başka birisi varmış.
Kurt Ahmet.
Kıydılar Kua'ya.
Kurt Ahmet.
Anlamadım.
Abdülhamit de geçmiş.
Ee, kameradan gördük. Selvi ile beraber bakıyorduk kameraya. Ay beraber a, odaya girdiniz.
Ben görmedim bu arada. Ben ben çıkmıştım.
Tamam, e, olabilir. Seninle beraber baktığımı hatırlıyorum en son. Admin odasına beraber girdiniz.
Ahmet.
Ben gittim adamı buldum.
Ad Ad
Dur dur tam detayları açıklama. Dur bekle. Ahmet neredeydin, ne yapıyordun canım?
Abi gördün ya beni. Yukarıya doğru
Bir ara gördüm. Yukarıda reaktör şeyine gelmişti. Sonra
görmez reporta bastım abi.
ha ceset bizim yakınımızda mıydı lan?
Abi ben abi.
Neredeydi ceset?
Evet, evet. En son yanımızdaydı abi. Altta şey var ya, buton odasının oraya gelmedin mi abi önüne?
Peki dur. Sen benimle reaktörü bıncıkladın elinle.
Evet abi, evet.
Sen nerede gördün Drak? Yani ne, sen anlat.
Eee, ben ben kameradan izliyordum. Admin odasının sol alt kapısından senin tam çıkmak üzere olduğun kapıdan içeri Kua girdi. Arkasından Ahmet girdi. İkisi de buton odasına çıktı. Ceset buton odasında.
Tamam da girdim de buldum da kardeş.
Ya ikiniz çıktınız beraber göt göte girdiniz.
<laughs>
Allah'ım ya.
Senin görmüş olup Semih'in görmemiş olması da ayrı bir ilginç de.
Çık, çık, çıkmış daha sonradan onu bilemiyorum ben. Ben kameradan izlediğim için.
Ben birkaç yere baktım hemen çıktım çünkü Sky'ı
Bence bence Drak abi.
Onu göremem.
gördüm, korktum.
Bence Drak.
Ya
Yok.
Adam kamera odasında.
kameradaydım. Kameradaydım.
Drak beni,
Selvi de
Ulan
Drak beni ikna etti bu defa.
söylüyor.
Bilmiyorum ben oy herhalde vermem.
İkna oldum.
Ben görmediğim için bir şey diyemiyorum.
Ben ikna oldum abi.
Yıldızlar devre dışı maalesef arkadaşlar bir süre. Evet.
Aha! Ah!
Peki.
Bak bana oy vermiş bir de görüyorsunuz değil mi? Ben ben ya
Benim şüphelim sendin kardeş.
Verebilir yani.
Burak Barış
gördüm, gördüm. Gözümle gördüm. Kameradaydım. Selvi de şahidim kamerada olduğumun.
Aa Nazmi.
Hadi bakayım.
Nazmiciğim uzun süredir gözükmüyoruz. Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Ha, yanlış yer.
Eee, çok affedersin, çok affedersiniz. Ben bunun skip'lenmesini istemiyorum. Çünkü dediğim gibi gördüm, kameradaydım ve bu infoyu veriyorum. Tekrardan söylüyorum. Selvi de kamerada olduğumu söyledi. Ama sonradan çıktığımı söyledi.
Ben inanıyorum. Ben, ben Ahmet'e oynuyorum.
Ahmet Ahmet Koa ile beraber içeriye girdi ve Koa'nın cesedini raporladı.
Ben de Ahmet'e oy verdim.
Benim şüphelim yine Drak.
Yeterli bir info olmasını olduğunu varsayıyorum bunun.
Peki Drak, e, kameraya bakıyordum. Benim girdiğimi gördün mü? Sol alttan girdim ben de.
Hatırlamıyorum. Panda'nın çıkarkenki şeyini hatırlıyorum. Çıkmak üzereydi tam sol alt
Ora, ora sağ, sağ üst bu arada. Sol alt değil.
Admin'in ad yani sol alttaki kapı var ya, toplantı odasının sol altındaki kapı.
Celal selam. Hoş geldin bu arada.
Oradaki kamerayı görüyordum ben.
Sakin ve dik. Aa Boşluk abi.
Panda yukarıdaydı ama.
Ka Şş, şş,
Tamam, yukarıdan geldi, aşağı doğru gidiyordu işte.
Hı.
Hatta arkasından yine
sakın gitme.
Doğru.
Kurt Ahmet bir hareketlendi. Panda'yı görünce rapora bastı.
Ama ben sana güvendim.
Ben gördüm, direkt reportladım.
Boşluk Selvi.
Ben e, siz hepiniz onayladıysanız ben tamam okey.
Ben de öyle.
Yani ne diyeyim?
Boşluk mikrofonun kapalı bu arada konuşuyorsan.
Ha. Ha tamam. Siz okey diyorsunuz tamam. Benim için de herkes veriyorsa tamam.
Yok sen bize bakma sen. Yani Drak, Drak'ın açıklaması şey yaptı mı seni? Tatmin etti mi?
Ya tek drak mı ki? Yani.
Ya şu anda Drak'a karşı Ahmet var. Ama Ahmet böyle biraz hmm, böyle iki üç Drak çok ısrarlı.
O savunmasını iyi yapamadı. Yani savunmasını yapamadı biraz.
Evet. Savunmayı pek iyi yapamıyor.
Savunma yani biraz kendisi koruması gereken bir şey.
Panda tekti ya. Onu keserdim ilk başta. Kimse yok.
Öldü İyi de Kua'yı öldürdüğün için
Panda tek değildi. Panda'nın yanında ben vardım.
Panda, hayır ya, reaktörü bozarken.
Kua'yı öldürdüğün için cooldown'daydı zaten.
Eğer tabii cooldown da var. Hemen kesemez onu öyle de yani. Panda onun savunmasını yapamaz.
Şu an ikisini de ben mi kestim madem katilim?
Bir tane daha var abi, göremedik onu yani. Nereden bilelim?
Katil daha var canım.
Benim Ahmet'e oy verme sebebim şu. Koa ile birlikte girdilerse başka bir katili suçlaması gerekiyor. Çünkü katili görmüş olması gerekirdi.
Evet, evet.
Kimseyi de suçlamıyor.
Panda sonradan girdi. Benim şüphelim biraz.
Nazmi niye çok durmayacaksın ya? Neden? Bu değil mi?
Panda'nın cesedini buldum. En sol aşağıda buldum. Eee, bununla ilgili şöyle bir bilgim var. Oksijen odasına giden bir boşluk vardı. Panda da, eee, s sol alta doğru iniyordu. Elektriğin sağ kapısından çıkıp sol alta doğru indi. Eee, boşluk alttan çıkıp pandayı öldürüp yukarı çıkmış olma ihtimali yüksek. Çünkü yukarıdan tekrar çıktığını gördüm elektrik kapısından.
Evet çünkü ben de elektrik e, çünkü ben de canım kardeşim elektrik e, teki görevi yapmaya çalışıyordum.
Hmm.
Işık var ya, düğmeleri kaldırıyorsun indiriyorsun. Onlara yapmaya çalıştım orada.
En son oradan ayrılmıştın önce abi.
Yani tabii sa
Hatta orada da birisi daha vardı yanımda. Sen o gelmeden önce sen
Ben vardım. Sağ taraftan admin aşağısına gittim.
O zaman da Panda hayattaydı galiba.
hani
Ben mi yanlış biliyorum? Ee, ilk elektrik mi ikinci elektrik mi?
Hayattaydı. Ben cesedini gördüm. Eee, hat hatırlamıyorum onu, bir şey demeyeyim. Ama boşluk olduğuna yüzde yüz eminim.
yani bir yani Selvi bilmiyorum. Yani Selvi de aşağı indi daha sonra. Sola döndü. Sağdan zaten seni gördüm. Sağa döndükten sonra seni gördüm orada.
Tamam, eee, aynı zamanda ben benim oraya gelmemin en büyük sebebi kalp atışına gittim. Kalp atışında pandanın ce eee, öldüğünü gördüm. Pandanın en son gittiği yere gittim. Yine sen oradaydın zaten. Az az önce bahsettiğimin aynısı.
Elektrik şeyi de e, sabotajı tahmin etmeye çalışıyorum. Onu tahmin ediyordum ben de. Heh.
Yani yeterli bir savunma mı?
Ya şimdi e, tek tek ölümler başladı. Demek ki e, Ahmet doğru bir tercihti.
Bir ta
Yani Drak e, şeyi astırdı.
A Ahmet'ten yüzde yüz eminim bu arada. Hiç şüpheniz olmasın.
Evet. Drak katili astırdı. Ben e, Silent'tan eminim olmadığına. Çünkü şey bekliyordu. Ve verdiğin infoda güveniyorum Drak. Boşta oy verdim.
Allah siz bilirsiniz. Yine masumu attırıyorsunuz. Yine Drak.
Ama işte bitiyor oyun. Boşluk yani. <scoffs>
<laughs> Pislikler ya. Bu Drak ilk önce Drak keseceğim ya. İlk önce Drak keseceğim ya.
Helal lan Drak sana. Helal lan. Sherlock, Sherlock yemin ediyorum ha. Vay çakal. Ya boşluk gördüm tamam mı? Aa dedim bu beni kesecek Allah kahretsin böyle.
<laughs> Dolaştık.
Yanlışlıkla sağa kaçacağım bir A'ya bastım orada. Bir ona doğru hamle yaptım hemen kesti beni o sırada.
Ben görev yaparken öldürüldüğümde çok kötü sıçıyorum yerimde ya.
Belki de kaçabilirim.
Çünkü göreve odaklanıyorsun. Pıçık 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 bir anda böyle bıçak.
Aynen ya. Aynen.
Bir şey söylemeyeceğim.
Şey bu Abdülhamit.
Evet söyle.
Size değil.
Efendim Abdülhamit.
<chuckles>
Onu da ben kesmiştim. Evet katil olduk ama Drak'ı öldürmek gerekiyor ya. Çok kötü olamıyor ya. Ki adam çok kötü olamıyor ya. Nasıl tereyağına yoğurt çorbası yaptınız mı? Tereyağlı yoğurt çorbası yapmadık galiba ama bize ama Discord'dan tarifini at yemek bölümüne atabilirsiniz bu arada. Söyleyeyim. Çok teşekkürler izlediğiniz için <laughs> arkadaşlar. Allah'ın çok olamadı ya. Yalan söyleyemedik. Yani kötü olamadım ben ya. Olamıyorum.